Hayatının damla damla akışını izle.
Na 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 na. Oo, ilk vuruş Katarina. Aylık yedi buçuk K kazanıyorsun. <laughs> Ulan aboneliklerden iki T L alıyorum. Manyak mısınız oğlum size? yedi buçuk K kazansam aylık var ya, sabah akşam yayın yaparım lan ben. Bu mantıklı mı oldu, mantıksız mı oldu? Galiba kendime daha fazla hasar vurdum. Değil mi? Ignite'e de var adamın. Bir anda ölmem yok mu peki? W'm yok diye. Var.
Ölüyormuşum. Süper.
Ne yaptın lan?
Bayıldım.
Kanka nasıl becerdin ya? Ya sıkıldıysan söyle ya. Bu ne ya? Biraz ciddi ya.
Bayıldım kötü.
iki bine elmas iki olabilirim ya.
Tamam, çok ciddiyim şu an. Teslim buradan işte.
Eyvallah. Hasidim. Hastayım ya. Burada hasta arkadaşına yani oyumu taşıtıracağım bile utanmadan yani. Teessüf ederim kardeşim ya. Biz buraya seni götümü çağır diye alıyoruz yani.
Götümü çağır diye mi?
Götümü taşı diye çağırıyoruz. Konuşmayı bile bilmiyorum, sen düşün artık.
Kendine bir bastırsana ya.
Tamam. Da korkuyor bu adam. Bastırıyorum kendime.
Nereye gidiyor lan?
Ne bileyim amk. Ölüme gidiyor.
Ne yapıyor la?
Öldü, bana öldü. Bana öldü.
Geldim.
Beni almadın. <laughs> Beni almadın. Adam hiha falan yazıyor. Şu adama gerçekten bayılacak bak. Adam yüz kilo bench basıyormuş kanka Lissandra. Sylas'ın üstüne oturacak, öldürecek adamı.
Oğlum öldürür lan adamı.
Adama laf atıyor. yüz kilo bench ne demek? Oha. Hala base atmadım. Buna daha atmamız yok mu?
Peri ses kesmişsin ama. Gelebilirim, altı olacağım.
Ama bu sefer harbi iyi, iyi ses yaptım bak. Bu sefer harbi iyi ses yaptım. Geçen maça kıyasla kendimle gurur duyuyorum. Baksana dakikaya ve minyon sayıma yani. beş tane kaçırmışız. Az.
O bot bayılıyor yine.
Bakayım.
Bot böyle şey gibi Mevlana, ne olursan ol yine gel.
İyi iyi. Ö ö ölmez ölmez sonunda oradan tek yedi adamlar.
Hiçbir gank dodge'lamak yok. Kim olursa gelsin bota böyle.
Ben ama bu kadar iyi minyon kesmek bana fazla diyecektim. Evet, üç tane arda arda kaçırdım. Kolay oyun F F at. Kanka bu Kanka bu adam bu oyunu kazanırsa yani kafama şey yaparım yani.
Oğlum Sylas.
Duvarlara vururum bu adam oyunu kazanırsa. Kanka bu itemler ne katalım? Ne bu? Sevgilimi gözümün önünde aldatsalar laf etmem itemlarım bunlar, baksana bir.
A P kasıyorum. He. A P kasıyorum ama bir anda da mav kasabilirim.
M R almış.
Tapa geliyor olabilir hacker'ım bu arada. Sıfır vision karşı base'de oynuyorsun, haberin olsun.
Ya hepsini keserim ya. Benim farming'e bir baktın mı? Sen hayatında böyle bir farming gördün mü?
Bayıldım.
Artık yeter artık. Tamam, altı iki kaybediyoruz ama yani. Hayatımda ilk defa bu kadar iyi farm yapmışım.
İkisi de ben almışım. Ne yapayım?
Kaybet, kaybetmeyelim ama yani. Lütfen arkadaşım. Lütfen.
Evet neyse ya.
Katayı dive'lıyorum.
Bayılmadım bak. Yaşıyorum
Yine aynı sahne yaşanıyor mu? Hazır mıyız?
hala. Hayır lütfen ha.
Aa, bu, bu, bu zeki çıktı.
Mid de geliyor sana.
Harbi mi? Ağzına sıçayım.
Ha, mid de geliyor, jungle da geliyor.
Bota, bota geliyor bota.
Koşun.
Düt. Ben burada duracağım, bunu gıcık ettim çünkü. Kıl arkanda Sylas var.
Bak adam.
Kanka bu ne kanka? Kanka çar... Ya hepsini keserim ya.
<laughs> Süper. Öl artık.
Kanka benim çar...
Bayılt bunu.
Tuşlara basa... Tuşlara basamadan öldü benim çar. Öldüremez misin? Kanka full stack.
Nasıl?
Kanka kaybetmeyelim iki bin işte ya.
<laughs>
Benim çar... No, Lissandra ultisi iki tane Ignite demişim. El insaf be. Acilen benim side'ıma mı oynayacaksın?
Heal at lan. Heal at lan. Oğlum heal atmıyor adam bana.
Ne yapacaksın?
Aa, adam bana heal atmıyor.
Trollüyor mu?
Ha. Yanımdan geçti gitti W basmadan.
Ignite gelsin öldürmeye çalışacağım da Sylas yine geliyor olabilir bana ya.
Bu agama.
Ya bu ne ya? Adam hasar yemedi benden. Şaka mı bu?
Hmm, sanırım Hecarim geliyor oraya, ben de geliyorum ama. iki ve iki yeneriz.
Kakarime mi Kataya mı?
Atayı öldü. Am bir kaldı canım.
Ignite sa-
Bak Rakan flash'a attı adama. Süpersin lan. Sana ölecek saldım. Götüm zora girince saldım ben.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Çalardım da öyle. Rakan flash'a attı Katarina ya.
Ha okey okey problem yok.
Kanamam ölüyordu.
Well played. Güzel klik attım buraya. Gerçi ikisini de tek başıma mı kesmiş oluyordum ben? Yok, Katarina devam etse öldürdüm herhalde değil mi? Öyle.
Katarina da atlasa kafana Hecarim'le birlikte ölürdüm bence. Bir de Rakan da geliyordu arkasından.
Hmm. Oraya girmek lazım evet. Minyona vurdum orada.
Merkür almış.
Evet kanka ya.
Bak.
Garip eleman.
Hep bir o kuleye doğru koşuyor ama ya neden?
Bu ne? Öldüm ya.
Harika geldi.
Aa gelmedi.
Niye öldürmedi lan adam seni? Zor.
E, bilmem. W'm yoktu. Korktu benden.
Zor.
<laughs> Gidiyorum ben, devam ediyorum minyon kesimi.
Canını bağışladı adam. Aha yüz kilo bench.
Bir daha gelecek ama. Kesebilir mi? Kararma. E, İlyas Sindir'in yok. On numara bence İlyas Sindir'den oynamamız. İlyas Sindir'in olsa bana tek atar.
Çok vuruyor ya. Tek diyor tek.
Kar
Asas oluyor işte onunla ya. Bayağı çok vuruyor kararmayla.
Kanka yok ya ama bana karşı İlyas Sindir'den çok daha güçlü kararmadan. Mental D P S aynen.
Kanka biz burada bayılıyoruz.
Kanka bırak orayı çünkü bak Kata da geliyor. Sal adamlar gerekirse. Bak bu minyonları bana kaçırtırma, oyunu taşıyacağım.
Rakan Kata da geldi. Güzel.
Oyna oynayalım mı? Ghost'um Ignite'im gelecek. Burayı ittireyim.
Şu an bir şeyler oluyor ama.
Kanka ben oraya... Ee, bu minyonlar şu an oradan çok daha önemli minyon sayıma bakarsan.
Minyon keserek oyun kazanacağım bu el. Amacım o. Kuleyi de alıyorum. Helal lan çocuklar, size neymişsiniz ya siz böyle.
Bastım herkese. Herkese bastım.
Çok iyi. Well played, well played.
Oh tamam, kazandık oyunu. Ben de fena oldum.
Kazandık tabii oğlum.
Ama skorum altmış bir oldu. Hayır.
Hayır Trabzon. Bu kim lan?
M F. Flash yok.
Oo.
Ultisi de yok.
Harbi mi?
Hı.
Arkası vardır ama onun.
Bakalım.
Bak geldi köpek.
Ben de gledim.
Ben oynarım buraya.
Oyna. Bir şeyler.
Öldü ki. Tek yedi oğlum adam.
Para var.
Bırak, öldürdüm ben onu. <laughs>
Şuna da vurayım. Asist alayım.
Oğlum beni çağır tek atıyor. Oo, sadece minyon kesmek ne kadar iyiymiş lan. Kill almama gerek yokmuş oğlum vurması şimdi.
Bir anda Elif beş yüz.
Ben bilmiyordum bunu.
Bir anda her oyun çul başlayıp.
<laughs> Ne çul?
Ha.
Peki çul almadığım zaman çulsuz mu oluyorum? Ne oldu?
Bayıldım. Etiket adam Aziz.
Helal.
Kendimi açmışım. Flash attı.
Kendimi açtın.
Bu ne? Bir şey çıktı buradan.
Bundan daha iyisin sen.
Oha, sit yazacak adam bana, öldük.
İşte yapmayacaktım bu hareketi. Adama koz verdin.
Sinirlendim ya bir E P kalınca Rakan.
Eline koz verdin adamın.
Oğlum görüyorsunuz Hecarim'i.
Görüyorum, gözlerim var.
İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Adam Pink Ward'un üstünden dık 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 geldi, gank attı la.
Aga benim şu an niye bir koştu? Vurdum hasara bak, M F gördün mü? Yarı can yedi sadece ultide. <laughs> Oğlum bu çar niye bu kadar fazla vuruyor? Ben bir daha minyon keseceğim bundan sonra.
Koşuyorum ama ihtiyacın yok gibi duruyor. Aha!
Sektirdiler beni ya bana. Kanka bu çar bundan sonra minyon kesiyorum ya. Bu neymiş ya böyle? <laughs> What the fuck?
<laughs>
Vurdum hasara bak adamlara lan. Şaka gibi. on sekiz dakikada iki yüz dört yani gördüm yani. Arkadaşlar lütfen şimdi istesem yaparım. Canınız sıkılır diye yapmıyorum ben.
Aynen aynen. At geliyor.
Geldim ben de mid'e tıkladım.
Pinkler yine kör ama.
Öldü öldü. Ee, oynar mıyız oraya? Yoksa herkes öldü mü?
Ultim yok, flash'im yok. Herkes bayıldı.
Ben buraya penta atarım buraya girip. Şaka yapmıyorum. Eğer oynarsam benimle.
Yani W falan fırlatırım arkada. Çok bir işe yaramam. Sender ultisi falan da yok. Şu enayi kesek. Oh süper lan.
Benim çarım yani çok korkunç bir hasarım var benim ya.
Ejder almak soru işareti.
Alalım hadi.
Kuleye tıklamak önce ya.
Kuleye tıklamak.
Aha. Ah be.
Monkeys Strong.
Together.
Sen başla, ben adamlara şey yapacağım. Öcü yapacağım. Bö yapacağım adamlara, gelmeyecekler.
Ama ben burada bak görecekler Pink Ward.
Bö yapacağım adamlara. Bö. Oo Sylas. Güçlü Sylas. Kanka senin ultini çalmış adam. Hirsiz.
Ha, son saniyede ölürken aldı. Basamadan öldü. Benim ulti çok vurmaz ama şu an.
Hmm.
Koşuyorum. Kestin herhalde, süper. Ne çalmak?
Bu alalım. C'yi de kesecektim.
Alalım.
Talon ultisi bastığı için öldüremedim.
Talon yardım istiyor.
Kanka ben dokunduğumu öldürüyorum. Ne oluyor bu çara?
on beş levelsin, iki yüz on altı C S'sin, kara mühürün var.
<laughs> Karşı takımda iyi oynayan yok ki. Hecarim da çok kötü. Kata da çok kötü.
Ha.
Sylas da çok kötü. Herkes çok kötü.
Ama bizimkiler de kötüydü. Bir anda böyle adamlar sanki yenecekmiş gibi oldu.
Abi, ya ondan evet. Türkiye serverının gelmiş geçmiş en güzel oyuncuları var yani. Haksız mıyım?
<laughs> En güzel oyuncu. Neye göre seçildik?
Yani suratımız falan güzel yani, anladın mı?
Ya am-
O açıdan güzeliz yani. Türkiye serverının en kel oyuncusu ile en karabüklü oyuncusu
<laughs> Ha, ben neyim? <laughs>
gibi.
Aha, aman vermiyorsun.
Veya tek attım adama.
Geliyorum geliyorum.
E sen şimdi nane yemedin mi?
Ha.
Kanka.
Böyle bayılıyormuş gibi yapsan basacağım adamlara da. Ha, öyle de.
Okay. Nice. Hala minyon kesmeye devam ediyorum. <laughs> Kaçırmadan. Bitiririz burada nerede? Ne oldu bu Soraka bitti oyun falan demiyor muydu? Niye köle yazıyor adamları şimdi?
<laughs>
Adam base'de bekliyordu, ağlıyordu.
Hadi vurun base'de, ver L P'lerini, köle yazacağım adama.
Soraka bundan sonra base'de bekleme.
Ver L P'lerini köle. Sit. S.
Ders olmuştur inşallah diye düşünüyorum.
Bildiğim bütün oyun sonu kelimelerini yaz.
Neden kaybettiler biliyor musun? Hecarim eğer ilaç sindiren kassaydı iki kere öldürecekti beni. İki kere öldüremedi beni. O yüzden kaybettiler. Ve tabi minyon yani C S God'la Talon'un e, tanrısı olunca maçta e, normal yani. yirmi dokuz K vurmuşum.
Oğlum bu çara bile on dokuz geldi. on beş geliyordu az önce. <laughs>
Vurdum hasara bak, tövbe estağfurullah. Farm yaparak sen.
Harbi bu ne oğlum, ne yaptın adam?
<laughs> Bunu anlamadım. Kanka sadece minyonlara vurdum. Benim çar bir anda tek atmaya başladı.